Evet arkadaşlar, bugün Gökhan oyununa izliyoruz.
Yok. Allah Allah. Dorse bağlandı dedi.
Abimizi izliyoruz.
Bağlanmadı. Yok, dorse yok. Dorse görünmüyor.
Gökhan abi.
Allah Allah.
Geliyor musun?
Abi bir dakika.
Gökhan
Gökhan abi sağda duruyor.
<laughs> Geliyorum geliyorum, dalmışım bir dakika.
Abi, aa, ben Belgrad'daymışım. Dorse şeyde, ben Belgrad'a atılmışım ki kendimi.
Gökhan abi, Gökhan abi.
Ondan geç.
Televizyondan da açık bu arada.
Geliyorum geliyorum. Atma.
Garaj. Garajda mı abi?
Bunu shorts olarak atacağım.
Garajda ben kaseli atmamışım ki kendimi.
Ben de garaja
Tamam, garaja git bakalım.
Geç abi, yüzde atarım.
Garajı ne güzel. Tünelden geçiyorsun garaja giderken.
O yüzden bir dakikalık.
Ben şeydeyim abi.
Gökhan abimizi takip etmeyi unutmayın.
Tamam, şey yok mu orada?
Bundan sonra da yayına gitmeyi unutmayın.
Garajın yok mu?
Çünkü 8 kişi izleniyor.
Garajım var.